Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Sizler için yeni günün başlangıcında yepyeni görüntülerle video hazırladım. Gökhan Alkan ve Yağmur Tanrısevsin'in özel ve güzel aşk fotolarını, gezinti fotolarını bir araya toplayarak video haline getirdim. Umarım böyle paylaşımlarımı çok beğenirsiniz. Sevgili ve değerli izleyicilerim, Gökhan ve Yağmur'dan özel ve güzel aşk fotolarını kanalımda sık sık izlemek istiyorsanız videolarımı beğenmeyi ve like etmeyi unutmayın. Eğer böyle videolarımın devamının gelmesini istiyorsanız kanalımı izlemede kalın. Şimdilik benden bu kadar. Görüşmek umuduyla hoşça kalın, mutlu kalın.